Haliliye'nin evladı Hekimoğlu Mustafa Bey, hey hey hey. Engelleri aştı geldi, engelleri aştı geldi. Hizmet kim, vizyon kim, dürüst kim, şeffaf kim, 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 kim? Hekimoğlu Mustafa Bey, muhtarın oğlu, her işi doğru. Hekimoğlu Mustafa Bey, muhtarın oğlu, her işi doğru. Emanet ehline gerek, hizmet işi akıl işi, hey hey hey. Tabuları yıktı geldi, tabuları yıktı geldi. Hizmet kim, vizyon kim, dürüst kim, şeffaf kim, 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 kim? Hekimoğlu Mustafa Bey, muhtarın oğlu, her işi doğru. Hekimoğlu Mustafa Bey, muhtarın oğlu, her işi doğru.
Boş vaatler geldi geçti. Hak için konuşmak gerek.
Hey hey hey.
Reçetesi hazır geldi, reçetesi hazır geldi.
Hizmet kim, vizyon kim, dürüst kim, şeffaf kim, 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 kim? Hekimoğlu Mustafa Bey, muhtarın oğlu, her işi doğru. Hekimoğlu Mustafa Bey, muhtarın oğlu, her işi doğru. Hekimoğlu Mustafa Bey, muhtarın oğlu, her işi doğru.
Dürüst başkan, dürüst yönetim.